Tam 600 eksik yani. 200 var bende. Bakarız, acelemiz yok ya.
Ne bakın daha.
Ya almış bulunmuştur. Hemen bugün yarın halimiz yok ya. Ne kadar?
Öncelikle yasak büyük kayıkçılara var. Eylül 1 Nisan 15 arası serbest, Nisan 15 Eylül 1 arası yasak. Tabii bu küçük kayıkçılar yılın 12 ayı 365 gün yine çalışıyor, sıkıntı yok. Tezgahımızda tabii ki öncelikle şu anda ağır gösteren havuz balıkları var. Yani çiftlik balıkları, levrek, çupra, somon, alabalık. Tabii yaz ayında bunlara daha çok talep oluyor. Kışında işte diğer türlü deniz balıkları çıktığı için bunlara fazla rağbet olmuyor. Ama şu anda yani tezgahımızda levrek, çupra, somon, alabalık, mezgit, barbun, istavrit, iskorpit. Yani bunlar mevcut, yine ince balıklar da var ama daha çok tercih şu anda yaz ayı olduğu için işte ızgaralık, buğulamalık, hafif balıklara seçiliyor. Yani o yüzden de levrek, çupra, somon daha çok bunlar tercih ediliyor. Şu anda da zaten bunların fiyatları da öyle fazla ahım şahım bir fiyat yok. Pahalılığı da yok. Levrek, çupra 40 lira, somon 35 lira, alabalık 25 liradan satışa sunuluyor. Diğer türlü mezgit balığında artış var mı dersen biraz var az çıktığı için. Mezgit 25 lira, barbun 40 lira, barbun 30 lira, İcabında işte iskorbüt balığı 20 lira. Tabii ki levrek, çupra, levrek, somon burada üretiliyor. Çupra İzmir'den geliyor. Çupra'nın da işte daha sıcak suyu sevdiği ve daha tuzlu suyu sevdiği için o yüzden çupra o taraflara özgü bir balık. Kesinlikle öyle bir insan, kesinlikle öyle bir düşünceye getirmesin aklına. Yani şu anda Allah'a şükürler olsun ki tezgahımızda balık fazla ve omega 3 açısından da, omega 6 açısından, omega 9 açısından da bunlar zengin. Özellikle somon balığında yani bol bol miktarda balık tüketimi hem sindirim sistemini güçlendiriyor, hem de bağışıklık sistemini daha çok arttırıyor. Yani balık sağlıktır. Balık sabah, öğle, akşam yatarken bile tüketilmesi gereken bir üründür. Çünkü balık denizde, tuzlu suda tamam yem veriliyor olabilir ama öyle bildiğimiz bir yem değil yani. Doğal yem. Yani şu anda denizimizde çiftlik balıkları da olsun en sağlıklı balıklardır. Levrek, çupra, somon.
Böyle bu tahtaya çerçeve. Normalde rastlama. Ben aradım bakmadım.
Bunda o çerçeve yoktur ki.
Bir bak.
Nereden?